X-Ray 5030 şimdi size menüden resim özelliğini tanıtacağım. Menüde resime girdiğiniz zaman geçmişte yapılan tarama resimlerini buradan görebilirsiniz. Buradan sorgu yaptırabilirsiniz. Tarihler tarih bazlı olarak. Kullanıcı ID bazlı olarak yaptırabilirsiniz. Ve filtreleyebilirsiniz. Şimdi size resim ayarlarının ne işe yaradığını göreceğiz. Öncelikle bunun için ana ekrana gelip bir parçayı tarattırıyoruz. Şimdi şu parçayı bir koyalım. Tarattırıyoruz. Gördüğünüz gibi taranan parçanın yönü ile ekrandaki yön farklı ya da aynı. Bunları resim ayarlarından değiştirebilirsiniz.